Selamlar herkese. Bugün sonoyuncu Titanium'da en çok para getiren taktiği göstereceğim. Bir önceki videoda da en fazla para getiren 4 taktiği göstermiştim. Ama bu videoda göstereceğim taktik çok fazla getiriyor. Yani en çok getirenlerden birisi diyebilirim. Şimdi hemen başlayacağım çünkü acelem var. Videoyu alelacele çekiyorum. Şimdi ilk önce <clears throat> taktik kuvars taktiği. Yani birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi ilk önce Nether'e gidiyorsunuz. Oyun çok kastı. Tamam. Şimdi Nether'e geldiniz ya, bakın buradan şeyden çıktınız. Buradan geldiğinizde burada şey göreceksiniz. Yukarı doğru çıkan bir yer göreceksiniz. Evet. Buradan burası aslında korumalı alan. Buradan ilerlediğinizde, yani buradan ilerlediğinizde bayağı bir ileri gittiğinizde korumalı alandan çıkıyorsunuz. Korumalı alandan çıktığınızda çok böyle iç içe girmiş, birbirine girmiş yerler görebilirsiniz. Oralar bitiyor, merak etmeyin. Oraları falan bayağı geçtikten sonra artık kuvarslı alanlar gelmeye başlıyor. Yani kuvarslar gelmeye başlıyor. Hele ki servetli bir kazmanız varsa bu servetliyle çok fazla şey yapabilirsiniz. Bir tane kırdığınızda 4-5 tane çıkabiliyor. Ben de çıkmıştı zaten. Neredeyse yani tam bakmadım ama galiba 4 stack tam şeye geliyor. Tam bir stack kuvarsa geliyor. 4 stack kuvars çeviri biz 4 stack kuvars çeviri bir stack kuvars bloğuna geliyor. Şimdi zaten göreceksiniz. Şimdi diyelim benim dediğim gibi buradan geldiniz, gittiniz. Benim dediğim yerleri açtınız ve kuvarsınızı topladınız. Tamam mı? 8 stack kuvars 8 stack kuvars cevheri topladınız diyelim. Sonra onları dönüştürdünüz. 2 stack kuvars bloğu oluyor. Spawn'a geliyorsunuz. Şimdi zaten burada da göreceksiniz. Aynen. Geldikten sonra sağda tüccar var. Tüccara geldiğimizde bloklar. Burada bakın Block of Quartz var. Bakın bir tane adam biz birim fiyatını tanesine 113 kinastan koymuş. 64'lü fiyatı 7283 kinas. Yani siz diyelim bir tane servetli kazmanız var. Bazen şey de çıkabiliyor Nether'da arkadaşlar. Yani öyle çok fazla kuvars olan yerler de çıkabiliyor. Yürüdüğünüz yerde kuvars çıkıyor. Hiç bitmiyor. Mesela oraya girdiniz diyelim. 5 dakikada 2-3 stack kuvars bloğu elde ettiniz. Gelip burada direkt şey yapın yani.
Gelin burada bloğu çevirin. Ardından da buradan şey yapın. Satın. Yani bakın adamın biri de koymuş. 1900 lan bu kazık pardon. Bu 17'li fiyatı. Bunu boş verin. Bakın adam 64'lü fiyatına koymuş. 113 kinas. 7289 kinas. Mis gibi elde. Siz bir de 3 stack elde ettiniz diyelim. Yani bir 10, hayır 20K falan bir şey ediyor. Yani çok fazla getiri sağlıyorsunuz bu sayede. Yani ben de bundan çok fazla gelir elde ettim önceden. Yani sürekli şeylere gidiyorduk. Arkadaşlarla beraber şeylere gidiyorduk sürekli. Nether'a gidiyorduk eskiden. Her gün Nether'a gidip böyle yani 10-20 stack şey topladığımızda oluyordu bazen. KUVARS cevheri. Neyse işte buradan dönüştürdünüz diyelim. Sonra geldiniz buradan sattınız. Mis gibi kar işte. Neyse dediğim gibi videoyu alelacele çektim. Benim önceki bir şeyim de var. Ne derler ona? Para kasma taktiği de var işte. 4 tane para kasma taktiği videosu çekmiştim. Onu kartlara koyarım. Kartlarda görmezseniz kanaldan gidip de izleyebilirsiniz. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.